Kontrollü normalleşmenin tabloyu tersine çevirme riskine karşı dinamik denetim modeline geçildi. Artık denetimler daha sıkı. İstanbul'da bugün restoranlar, kafeler ve toplu taşıma araçları tek tek kontrol edildi. Bu arada İstanbul'da toplu ulaşımda yaş sınırlaması kalktı.
Normalleşme denetimi vardı.
Maskedir, sosyal mesafedir, dezenfektandır. Bu tip şeylere dikkat edelim. İçeri giren e, müşteriye sosyal mesafeyi kesinlikle söyleyelim. İşletmenizin girişinde dezenfektan olması gerekiyor.
Denetimler de çok güzel. H E S kodumuzu sorarak içeri alıyorlar. Hiçbir sorun yok.
İstanbul'da kısıtlamaların esnemesiyle birlikte kafe ve restoranlar müşterilerini yeniden ağırlamaya başladı. Yeni dönemle birlikte dinamik denetime geçen ekipler de sahadaydı. Kurallara uyup uyulmadığı denetlendi.
yüzde elli kapasiteyle sosyal mesafeye uyulduğu müddetçe ve saat sınırlaması olduğu müddetçe bence bir sıkıntı yok.
Normalleşmeye geçilmesiyle birlikte kafe ve lokantalar hizmete açılmıştı. Ancak o iş yerleri için bazı kurallar konulmuştu. Ekipler de bugün cadde üzerinde bulunan kafe ve lokantaları denetime çıktı. Denetim sırasında girilen iş yerlerinde sosyal mesafe ve içerideki müşteri sayısının yüzde elli aşmaması kuralına dikkat ediyorlar.
Bütün müşterilerimize söylüyoruz zaten. H E S kodu kullanıyoruz. Zaten ateş ölçerimiz, her şeyimiz var mevcut. Maske, mesafe, temizlik.
yüz elli kapasite kuralı var. Şu an bence çok iyi. Hani başarılı bir çözüm yolu buldular.
Kontrollü de olsa atılan normalleşme adımı hem işletmecileri hem de müşterilerin yüzünü güldürdü.
Vallahi zaten üç aydır kahvaltı etmiyorduk. İnan o kadar özledik ki. Geldik işte burada hep beraber kahvaltı ediyoruz. Hani bugünü bekledik yani.
Biz bugün ilk defa çıktık. Ee, sizinle karşılaştık.
Denetimler olsun mu böyle?
Tabii ki olmalı.
Maske ve mesafe kurallarına dikkat edilmesi, hijyen kurallarına dikkat edilmesi gerekiyor. Maskesiz yolcu almıyoruz.
Denetimler sadece kafe ve lokantalarda değil, trafikte de mevcut. Ekipler yol güzergahından geçen toplu ulaşım araçlarını durdurarak içinde sosyal mesafe ve maske kuralına uyulup uyulmadığını kontrol ediyorlar.
Ayakta yolcu konusuna çok dikkat ediyor. Zaten maskesi olmadığı zaman arabada maske var. Yedek maske bulunduruyoruz.
Denetimler sırasında ekipler ticari takside bir müşteride maske olmadığını gördü. Hemen ona cezai işlem uyguluyorlar.
Maskesizlikten ceza yazacağız şimdi.
Ne kadar?
Yani alt limitten başlıyor, dokuz yüz T L'den başlıyor.
Kontrollü normalleşme ile birlikte İstanbul'da toplu taşımadaki yaş sınırlaması da kaldırıldı. altmış beş yaş üstü, yirmi yaş altı ve çocuklar toplu ulaşım araçlarını kullanabilecek.